Merhabalar arkadaşlar. Bir önceki videomuzda en son derişim etkisinden bahsetmiştik ve yine aynı şekilde burada onu öncelikle anımsatacak bir soruyla beraber devam edelim. Şimdi hemen bakıyoruz sorumuza. Nikel ve kalay iyonlarının indirgenme yarı tepkimeleri ve potansiyelleri bize verilmiş. Diyor ki nikel sıfır virgül bir molar ve kalay sıfır virgül sıfır bir molar alındığında pil potansiyeli ne olur? Öncelikle bunları normal bir pil, yani standart koşullarda bir molarlık koşullarda bir pil olsaydı elektropil potansiyeli ne olurdu onu bulalım. Hemen bakıyorum. Elektronları almışlar. Yani indirgenme potansiyelleri bize verilmiş. İndirgenmesi verildiğine göre ne söylüyorduk? Hemen köşeye kimya yazıyorduk. Diyorduk ki anotta yükseltgenme, katotta da indirgenme olur diyorduk. İndirgenmenin büyük olduğu katottur. Öyleyse hemen bakıyorum hangisi daha büyük? Her ikisi de negatif. Öyleyse sayısal değerine baktığımda bunun daha büyük olduğunu görüyorum. O zaman nikeli ters çevirmem lazım. Yani nikelin anot olması lazım. Hemen uzun uzun burada, e, tepkimemi yazarak ters çeviriyorum. Siz bu tarz soruları çözerken tepkime yazmama gerek yok. Çünkü benim derdim sadece pil potansiyeli ile alakalı. Ben birazcık burada, e, örnek teşkil etmesi biraz daha pratik yapabilmek açısından uzatarak çözüyorum. Ne oldu? Tepkimemi ters çevirdiğime göre elektropil potansiyelimin işareti değişti. Hatırlayalım ne diyorduk? Tepkimemizi herhangi bir sayı ile çarparsak eğer pil potansiyelimiz değişmez. Sayısal değeri yani hiçbir zaman değişmiyordu. Ne yapıyorduk? Sadece tepkimemizi ters çevirdiğimiz zaman işaretinin değiştiğini ifade ediyorduk. Evet, kalayımız da indirgendi ve benim elektropil potansiyelim bunun içinde aynen kalmış oldu. Yani eğer ki standart koşullarda bir pilden bahsediyor olsa idik ne olacaktı?
sıfır virgül yüz on dört voltluk bir pilden bahsediyor olacaktım pil tepkimemiz için. Ancak standart koşullarda değil, biz bunu biliyoruz. Şimdi öyleyse Nernst eşitliğine göre denklemimizi yazalım. Standart koşullarda olmayan pil potansiyelini bulabilmek için formülümüz neydi? Hemen hatırlayalım bir önceki videomuzdan. Elektropil potansiyelinin standart koşullardaki halinden eksi diyorduk, sıfır virgül sıfır altı şeklinde yuvarlayacağım. Normal değeri sıfır virgül sıfır beş yüz doksan beşti. Alınan verilen elektron sayısı N diyorduk. Çarpı logaritma denge kesiri. Yani ürünler bölü girenler şeklinde ifade ediyorduk. Hemen şuraya baktığınız zaman ne var? Alınan verilen elektron sayıları eşit. Zaten denge tepkimesinde katılar ve sıvılar yer almıyordu. Yani nikel iyonlarının derişimi bölü kalay iyonlarının derişimi şeklinde olacak. Burada eğer ki bir baş katsayımız var ise ne olur? Üst olarak gelir normal denge bağıntısını yazma ile aynı işlemi yapıyoruz. on birinci sınıfın ikinci dönem konusu. Nikel iyonları derişimi bölü kalay iyonları derişimi. Ya da burada şöyle de ifade edebilirsiniz. Ürünler bölü girenler diyebileceğiniz gibi anot bölü katot şeklinde de ifade edebilirsiniz. Hemen artık değerlerimizi yerine yazalım. Bağıntımızı yazdığımıza göre nedir? E pil dediğim değer sıfır virgül yüz on dört. Eğer bir molar bir molar olsaydı sorun burada bitmiş olacaktı. Alınan verilen elektron sayımız yani N değerimiz iki. Nikel iyonlarımın derişimi sıfır virgül bir. Kalay iyonlarımın derişimi sıfır virgül sıfır bir. Hemen buradan artık işlemimi yapacağım. Şuradan bir virgül kaydırdım. Aynı şekilde buradan bir virgül kaydırdım. Yani ne olmuş oldu? bir bölü on üzeri eksi bir olmuş oldu. on üzeri eksi bir yukarıya on üzeri bir şeklinde geçti. Yani şuradaki logaritma ifademizin on tabanında olduğu için değerinin bir olduğunu söyleyebiliriz. E şurayı da sadeleştirdik. sıfır virgül sıfır üç olmuş oldu. Öyleyse bizim E pil dediğimiz değerimiz sıfır virgül yüz on bir volt şeklinde ifade ettik.
Evet, bir diğer sorumuza geçtik. Şimdi burada artık derişim etkisini görüyoruz. Nernst bağıntısından biraz daha koptuk. Ee, bir pil dengesine, bir pil tepkimesinde derişimler değiştirildiğinde E-pil artar mı azalır mı ee, ya da benim pil tepkimem hangi yönlü olarak ilerler? Buradaki etkiyi detaylı olarak inceleyeceğiz burada. Şimdi burada bizim bildiğimiz çinko, bakır, Daniel Galvani pili var. Ne yapıyorum? Çinko yarı hücresine saf su ilave ettim. Hemen şöyle hatırlayın. Şöyle iki tane kabımız vardı. Şurası benim çinko kabım olmuş olsun. Şurası da bakır kabım olmuş olsun. Ee, iletken telle bunları birbirlerine bağlıyorduk. Arasında tuz köprümüz vardı. Tuz köprüsü yük denkliğini sağlıyordu. Ee, şu şekilde bir e, pil sisteminden bahsediyoruz. Şurası çinkonun bulunduğu kısım. Şurası da bakırın bulunduğu kısım. Şimdi ben buraya bir miktar su ilave ettim. Şöyle bir miktar su ilave ettim. Ne oldu? Burasının hacmi arttı. Dolayısıyla buradaki çinko artı iki iyonlarının derişimi azaldı. Ne oldu yani? Çinko artı iki iyonlarının derişimi, şu köşeli parantezde derişim demek biliyorsunuz, azaldı. Derişim azaldığına göre artık Le Chatelier prensibine göre denge tepkimem ne yapmak istiyor? Çinko artı iki oluşturmak istiyor. Yani çinko artı iki oluşturabilmek için, arttırabilmek için denge pil tepkimem ürünler yönünde kayacak. Ürünler yönünde ilerlediği zaman da E-pil potansiyelinin arttığını söylemiştik. Diyorum ki pil dengesi ürünler yönünde ilerler ve dolayısıyla ürünler yönünde ilerlediği için E-pil artar. Şimdi aynı şeyi bakır yarı hücresine yapıyoruz. Rengimi değiştireyim.
<coughs> Ne oldu? Bakır yarı hücresine bir miktar su ilave ettim. Su ilave ettiğim zaman bakır artı iki iyonlarının derişimi azaldı. Bu sefer bakır artı iki oluşturabilmek için denge girenler yönünde ilerledi ve E pil azaldı. Bakır artı iki iyon derişimi azaldı. Denge girenler yönünde ilerledi ve dolayısıyla E pil azalır. Şimdi buraya bakıyorum, devam ettim. Çinko yarı hücresine bir miktar çinko klorür katısını ilave edersem. Şimdi bu sefer artık buraya çinko klorür katısını ilave ediyorum. Ee, ben şurayı temizlemek istiyorum. Evet, tepkimemi temizledim. Şimdi buraya bir miktarını ilave ettim. Çinko klorür katısı ilave ettim. Yani daha fazla çinko iyonum var artık. Öyleyse çinko artı iki iyonlarımın derişimi arttı. E öyleyse tepkime dışarıdan yapılan etkiyi azaltıcı yönde hareket edecek. Yani girenler yönünde kayacak. Girenler yönünde ilerlediği için E pil azalacak. O zaman diyorum ki daha fazla çinko klorür çözündüğü zaman çinko artı iki iyonlarımın derişimi arttı. Denge girenler yönünde ilerledi. Girenler yönünde ilerledi. Girenler yönünde ilerlediğine göre E pil azalır. Bakır yarı hücresinde bir miktar bakır katısı ilave edilirse dedik. Şimdi benzer şekilde bu sefer bu tarafa bakır klorür katısı ilave ettim. Daha fazla bakır iyonlarım var. Daha fazla bakır çözündü. Bakır iyonları derişimi arttı. Bunu azaltabilmek için denge ürünler yönünde ilerledi. Ürün, ürünlere doğru ilerlediğine göre E pilim arttı. Bakır artı iki iyon derişimi artar. Denge ürünler yönünde ilerler.
Ve dolayısıyla E pil artar. Şimdi bir diğer durum ve en fazla zorlanılan durum gençler. Buraya daha dikkatli bakıyoruz şimdi. Ne yapıyorum? Çinko yarı hücresine sodyum sülfat ilave ettim. Şimdi sodyum sülfat, e, pardon, sodyum sülfür ilave ettim. Sodyum sülfür ilave ettiğim zaman ne olacak? Bambaşka bir şey ilave ediyorum bu sefer. Buraya sodyum sülfürü ilave ettiğimde hemen köşelerde sorunun en altında bir parantez içerisi bilgi arayın. Burada size vermek zorunda. Diyor ki çinko sülfür suda çözünmez. Ya da şöyle söyleyebilir. Çinko sülfürün sudaki çözünürlüğü çok azdır da diyebilir. O zaman ne oldu? Çinko sülfür katısı dibe çökecek. Çinko sülfür dibe çöktüğüne göre var olan çinkoların bir kısmı artık çözünmedi, katı hale bulundu. İlave ettiğim sülfürle beraber çinkolar birleştiler ve çinko sülfür şeklinde çökeldiler. Öyleyse ortamdaki çinko artı iki iyon derişimim azaldı. Çinko artı iki iyon derişimi azalır. Azalan çinko artı iki iyon derişimini, şurayı yine temizleyeyim ben. Azalan çinko artı iki iyon derişimini tekrar arttırabilmek için denge ürünler yönünde ilerledi ve E pil arttı. Evet gençler, bizim için önemli bir kısım, kıymetli bir kısım. Ee, inşallah aydınlatıcı olmuştur. Görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.